Arkadaşlar selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda da takipçimax.com'dan bahsetmiştim. Şimdi de aynı siteden bahsedeceğim arkadaşlar. Bilmeyenler bu siteyi mutlaka kullanmalı. Böyle bir hesabımız var gördüğünüz üzere. Bu hesap üzerinden siteye giriş yapacağız. Hemen şöyle siteyi göstermek istiyorum sizlere. Linki açıklama bölümüne bıraktım. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. Hemen girişe basıyoruz ve burada açtığımız yeni hesabın girişini yapıyoruz arkadaşlar. Evet, 50 tane beğeni, 100 tane takipçi, 25 yorum, 102 görüntülenme, 500 izlenme, 100 kaydetme ve 250'de IGTV izlenme kredimiz mevcut. Hemen takipçiye basıyorum ve buraya göndermek istediğim hesabın kullanıcı adını yazıyorum arkadaşlar ve kullanıcıyı bul diyorum. Şöyle bulmasını bekliyoruz. Gördüğünüz üzere şu an buldu. 100 tane kredimiz var. Hemen buraya 100 yazıyoruz ve gönderim başlat diyoruz arkadaşlar. Krediler saat başı yenileniyor arkadaşlar. Yani şu an saat 13.25, 13.25, 14.25'te tekrardan kredim yenilenecek arkadaşlar. Yani 100 tane tekrardan takipçi atabileceğim arkadaşlar. Buradaki beğeniler, yorumlar, izlenmeler hepsi aynı şekilde krediler saat başı yenileniyor. Hesabınız gizli olmasın. Gizli olursa takipçilere gelmez. Gördüğünüz üzere takipçilerimiz yavaş yavaş gelmeye başlıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın yavaş yavaş takipçiler gelmeye başlıyor. Kaliteli takipçilerdir bir de arkadaşlar. Bilginiz olsun, fazla düşme yapmaz. Dediğim gibi bu şekilde takipçilerinizi arttırabilirsiniz. 5-6 tane hesap açarsanız daha fazla takipçi arttırabilirsiniz. Sitenin linkini açıklama bölümüne bıraktım. Oradan direkt ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada erzenmedya.com'un da linki açıklama bölümünde mevcut. Benim kendi CMM panelimdir. Telegram'dan, TikTok'tan, YouTube'dan, Instagram'dan, Pinterest'ten kendinize takipçi, beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın izlenme alabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'nin ve hatta dünyanın en ucuz fiyatları, en kaliteli fiyatlarıdır arkadaşlar. Tüm banka kartlarıyla ödeme gerçekleştirerek sizler de buradan kendinize zahmetsiz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme alabilirsiniz. Videom bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize bakın. Hoşçakalın.